Bunu Ruhul Beyan'da yazıyor. Nesefi Hazretleri dostlarına görünüyor. Evliyaullah'ın keşfi açık. Mezarın başında duruyor. İçeriği seyrediyor. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri gömülürken bütün Evliyaullah dolu. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri kabre veriliyor. Oradaki bir veli ne görüyor? Toprağa verilirken cennetten bir taht getiriliyor manevi tarafı için. Gözle görülen toprak. Taht getiriliyor. O mübarek tahta kabul ediliyor. Oradan iki tane huri edeple geliyorlar. Efendi Hazretleri, Rabbimiz bizi senin için halk etti, yarattı. Bekliyoruz da bekliyoruz. Sen ancak teşrif ettin diyorlar. O da onlara ne diyor? Orada seyrediyor. Mezarda gömülme anında o zat seyrediyor. Kimi toprağı görüyor, kimi öbür tarafı görüyor, kimi perdenin arkasını görüyor. Efendi Hazretleri çok anlatırdı bu meseleyi. Nakşibendi Hazretleri ne diyor? Hurilere, benim Rabbimle sözleşmem var. Bana cemalini göstermedikçe, bir de bana intisap eden müritlerimi elimle cennete yerleştirmedikçe hiçbir cennet nimetinden istifade etmeyeceğim de. Ya.